Of canım çok sıkılıyor.
Kızım hadi içeri gel, önemli bir şey diyeceğim.
Geliyorum anne. Geldim anne, ne oldu?
Kızım baban illegal işlere bulaşmış, para istiyorlarmış, babanın da parası yok. Maalesef seni onların oğluna vermek zorundayız.
Evlenmem ama babam için yapmak zorundayım.
Yarın seni onlara vermek zorundayız kızım.
Nasıl, hemen mi?
Maalesef babam parayı çok geçe bırakmış, hemen olmak zorunda.
Tamam, ben odama gidiyorum. Nasıl ya, ben evlenmek istemiyorum. Kendine gel kızım, baban için. Neyse akşam oldu. Uyumam lazım.
Yarın olur.
Of, bugün bu evden gidiyorum.
Asel güzel bir şeyler giy ve içeri gel.
Tamam anne. Nasıl ya, geldiler mi? Neyse güzel bir şeyler giyeyim. Bence çok güzel oldum. Neyse içeri geçeyim. Geldim anne.
Hoş geldin kızım.
Baba Boomaidoo Kiskakuzal.
Neyse gelin de geldiğine göre Allah'ın emri peygamberimizin kalbiyle kızınızı oğlumuz istiyoruz.
Verdim gitti.
Hadi baba gidelim artık.
Tamam oğlum, hadi kızım gel sen de.
Anne görüşürüz, seni seviyorum.
Devamı ikide.